Bir başka sözünde mübarek şöyle buyuruyor. Birbirinizde mahvolun, yok olun, yok olursanız Allah Teala var olur. Hocam bu biraz garip bir söz. Allah Teala zaten vardır. Burada mübarek ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Allah Teala hepimize birer can, birer ruh, birer kalp ve birer akıl vermiştir. Ancak yaşantılarımızla, bağımlılıklarımızla, tutunduğumuz sevgilerle, Allah'tan başka olan sevgilerle biz Allah Teala'yı kalbimizden yok ettik. Ne hikmetse ondan başka her şeyi düşünüyoruz. Parayı düşünüyoruz, çeki senedi düşünüyoruz, yeni alacağımız arabayı düşünüyoruz, hafta sonu Fener'in maçını düşünüyoruz. Ama bu kalpten, bu akıldan Allah Teala geçmiyor. Bugün Rabbime verdiğim sözü yerine getirdim mi? 5 vakit namazımı kılabildim mi? Bugün peygamberime verdiğim biatı yerine getirebildim mi? Allah dedim mi? Rabbimi andım mı? Zikrettim mi? Bu düşünce aklımızdan geçmiyor. Ne demek bu? Allah Teala yok olmuş. Biz Allah'ı yok ettik. Kim yaptı bunu? Biz yaptık. Şimdi aciz varlıklar olarak Rabbimizi yok edemeyeceğimize göre burada başka bir mana ortaya çıkıyor. Nedir o? Allah'ı kendi benliğinden kaldırdın. Bir ayetle sabitleyelim. Allah'ın unuttuğu kullar, Allah'ın kendisini unutturduğu kullar. Cehennem ehlinden bahsederken Mevlamız Kur'an'da unuttuğu kullardan bahsediyor. Ama bu unuttuğu, Allah'ın unuttuğu kulların bir işareti varmış. Neymiş o? Allah'ı da hiç hatırlayamıyorlar. Bir Rabları olduğunu, dönecekleri, yönelecekleri bir Allah'ları olduğunu unutmuşlar. Zikretmek zorunda oldukları bir zat olduğunu unutmuşlar. Ne sabah namazı, ne öğle namazı, ne yatsı namazı, ne zekat, ne fitre, ne hac, ne umre. Ne zikir, ne şükür, hiçbir şey yok. Yemeğe başlarken besmele yok, kalkınca elhamdülillah yok. Ben çalıştım, ben kazandım. Keyfimin kahyası mısın? İstediğim gibi yerim, istediğim gibi içerim. Ne Allah'ı? Haşa ve kella. İşte kul mahvolduğu zaman. Ne demek mahvolmak? Saçı sakalı dağıtalım, façalar yapalım, üstümüzü başımızı yırtalım. Mahvu fena oldum be diyelim, dışarıya çıkalım. Müslüm'ü de takalım son ses. Mahvoldum hocam. Bu mahvolmak değildir. Mahvolmak yokluk demektir. Yokluk kişinin bir derviş kardeşinde hemhal olmasından başlar. Buna tasavvufta fena fil ihvan derler. İhvan kardeşinde gördüğüm bir güzel ahlakta kendi kötü ahlakını yok etmek demektir. Ya bu kardeşim sohbetlere daimiyet konusunda çok iyi. Benim de bunun gibi olmam lazım. Bu konuda benden önde. Her sohbette benden önce geliyor. Benim bu adamı geçmem lazım. Sohbet sektirmiyor. Benim de sektirmemem lazım. Bu ne demektir? Fena fil ihvan. Bu kardeşimizin rabıtası çok sağlam. Duaları geçiyor. Benim niye geçmiyor?
Neden yaptığım dualar kabul olmuyor? Fena olmam lazım. Bu arkadaşımda fena olmam lazım. İşte birbirinizde yok olursanız diyor Üstad Hazretleri, Allah Teala var olur. Allah Teala kendisini unutan kullardan etmesin bizi inşallah. Amin amin.